Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün market alışverişi yaptık. Şöyle hepsini sizinle paylaşacağız. Bir bakalım ne kadara bugün harcama yaptık. Onu da videomuzun sonunda şöyle söyleyeceğim ne kadar harcama yaptık. Markette, Metro Market'e gittik. Şöyle altılı 3 tane sırma limonlu maden suyu aldık. Şöyle şeker, toz şeker birer kiloluk 5 kilo şöyle toz şeker aldık. 3 kilo şöyle küp şeker aldık. 5 kilo baldo pirinç aldım. 1 kilo acı pul biber aldım. Şöyle 2 paket pizza aldık. Dörtlü mini pizza Doktor Oetker'in. Şöyle 2 paket tereyağlı pastacı kurabiyesi aldık. 2,5 kiloluk. Baya uyguna geliyorduk. O yüzden şöyle çok aldık. Şöyle 2 tane diş macunu aldım. Cif yağ çözücü aldım. Elidor şampuan, Pantene şampuan aldık. İpek saç kremi aldım. Finish'in bulaşık tabletini aldım. Yüzey temizleyici. Şöyle çamaşır suyu ve çamaşır deterjanı 10 kilo aldım. 2 tane şöyle beşli sıvı yağ, ayçiçek sıvı yağ aldık. Muz aldım. Onlar da indirimdeydi. Şöyle Brief'in koku giderici aldım. Şöyle 700 gramlık Nutella'dan aldık. 750 gram. Barilla makarna aldık. Şöyle 4 paket aldım. Yumoş ekstradan. Şöyle çok güzel bir kokusu var. Çok kalıcı bir kokusu. Çok seviyorum Yumoş'un kokusunu. 2 adet Yumoş aldım. Şöyle damla çikolatalı Hindistan cevizli kurabiye aldım.
Bu şekilde alışverişimizi yaptık. Toplam hanımlar dudak uçuklayacak bir gerçekten bir fiyat çıktı. Bir ödeme yaptık. Şöyle yine göstereyim neler aldık. Çok da fazla bir alışveriş yapmadık. 4400 lira harcama yaptık sadece bunları alırken ödediğimiz para hanımlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun gerçekten. Hayat çok pahalı. Buraya kadar izlediyseniz, kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.